Usta, şimdi bu arabanın arızası bazen yolda giderken turboyu açıyor, bazen açmıyor. Yani açtığı zaman normal, standart, her zaman gibi verimli çalışıyor. Ama açmadığı zaman çok verimsiz çalışıyor. Sence neden usta bu?
Selamünaleyküm. Canlar merhaba. Yol yardımı Haydar Usta. Bunun sıkıntısı çekiş düşüklüğü. Çekmiyor. Bu arabaya yeni motor yapılmış. Motorumuz sıfır yapılmış. Ama arkadaşımızın dediğine göre, müşterimizin dediğine göre turbo açmıyor diye geldi bize. Ben de kontrol ettim. Turbo gayet güzel açıyor. Bir sıkıntısı yok. Bu arabaya komple motor yapılmış ve arızayı çözememişler. Bana geldi. Ben de şöyle bir makineyle, bakın makinemiz burada. Şimdi hava kaçak testi yapıyoruz. Arabanın neden bayıldığına bakmak için. Arabada çekiş yok. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu araba neden çekmiyor? Şimdi şöyle bir makinemiz var. Makineyi bağlayıp bakın. Buradan direkt turboya duman veriyoruz. Basıyoruz, buradan bağlıyoruz. Aparatımız var. Şimdi takıyoruz. Bu arabada çekiş yok. Hava alırsa arabada çekiş olmaz. Çekiş düşüklüğü olur. Bakın. Bağlar bağlamaz dumanı vermeye başladı. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Şimdi buradan gösteriyorum. Bakın turbonun hortumunu görüyor musunuz? Bakın turbonun hortumunun arasından hava alıyor. Kelepçe sıkılmamış. Ya da sıkılmış, bozuk yani. Kelepçesi o iyi olmadığı için turbo oradan havayı alıyor. Dışarıdan hava alıyor. Zengin karışım oluyor. Zengin karışım olduğu için bu arızayı yapıyor. Hava akış metresi ayarlayamıyor. Demimetre dediğimiz bu hava akış metresi ayarlayamıyor. Yanlış ayarlıyor. Yanlış ayarladığı için de beyne ileti gönderemiyor. Çekiş düşüklüğü yapıyor. Bu arabanın bakın hiçbir şey yapmadık. Bir duman test cihazıyla makineye bağladık. Hepsi bu kadar. Bakın. Bakıyoruz, inceliyoruz. Bir buradan iyi bir kaçağımız var. Görüyor musunuz? Bak. Oynatıyorum. Bak. Bu buradan hava alıyor. Bu hava kaçağı çözülmediği sürece, bu dışarıdan da okuduğu sürece bu arabanın turbosu devreye girmez. Turbo devreye giriyor ama çekişten düşüyor.
Ustam, sıkıntı bu diyoruz.
Yol yardımı Haydar Usta. Heh.
Tamam ustam, bundan sonra.
Saygılar, sevgiler. Cihazımız da böyle. Gösterelim arkadaşlar. Böyle bir cihazımız var. Görüyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmadık. Sadece bir duman testiyle çözdük. Yani sizin de böyle sıkıntınız varsa beklerim canlar. Her zaman saygılar ve sevgiler, sağlıcakla kalın. Gayet motor güzel yapılmış ama kelepçeden dolayı bu arabanın çekiş düşüklüğü var. O kelepçe hallolduktan sonra bu arabanın Allah'ın izniyle çekişi artar, düzelir. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.